Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasalarda düzeltme hareketleri devam ediyor. Dolar endeksi çok önemli bir destek alanına geldi. Teknik detayları birazdan konuşacağız. Öncesinde ABD ekonomisiyle ilgili temel konulara değinmek istiyorum. Yılın ikinci yarısıyla ilgili uzun süredir endişelerimi aktarıyorum. Bu endişelerimi verilerle de desteklemek isterim. ABD ekonomisinin ciddi anlamda yavaşladığı bir dönemden geçiyoruz. Mesela geçtiğimiz hafta işsizlik ve tarım dışı istihdam verileri geldi. Bu veriler tarım dışı istihdam tarafında beklenti üstü, işsizlik tarafında ise beklenti altı geldi. Yatırımcıda direkt şöyle bir algı oluşuyor. O zaman resesyon gelmiyor. Resesyon gelmiyorsa FED faiz indirmeyecek. Bu yüzden de riskli ürünlerde satış hareketleri görüyoruz. Bense durumun gerçeğinin bu olduğunu düşünmüyorum dostlar. Twitter'dan da paylaştım. ABD'de işsizlik oranlarının hala tarihin dip seviyelerinde olması bana mantıklı gelmiyor. Geçtiğimiz aylarda Amazon, Google, Microsoft gibi dünya devlerinin iş gücünü büyük bir oranda azalttığını okuduk. Sadece teknoloji sektöründe değil, sağlık sektöründe de aynı durum söz konusu. Yani işsizlik fırlamadığı gibi bir de düşüyor veride, yani kağıt üzerinde düşüyor. Ama ben bunun doğru veriler olduğunu düşünmüyorum. Piyasayı manipüle mi ediyorlar, ABD verilerle oynuyor mu? Bunun takdirini size bırakıyorum ama benim bu konuda ciddi endişelerim var. Fakat şu da bir gerçek ki bu verilerle bir noktaya kadar oynayabilirler. Threshold dediğimiz bir kavram vardır. Kırılma anı diyebiliriz buna. Yani bir noktaya kadar bu verileri tutarsın ama bir noktadan sonra artık ekonomi pratikte zayıflamaya başladığında, sokaktaki insan işsiz kaldığında bunu saklayamazsın. Mesela bunu iç piyasamızla biraz örneklendirmek isterim. Dolar TL kurunu düşünün. 18,5'lu seviyede uzun bir süre kaldı ama bir noktadan sonra yine yukarı yönlü hareketlerini devam ettirdi. Verileri bir noktaya kadar veya endeksleri bir noktaya kadar sıkıştırabilirsin ama bir noktadan sonra mutlaka patlak verecektir. ABD'de de bu patlağın çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yatırımcı şimdi gelen bu verileri inceleyip ha resesyon gelmiyor, öyleyse altında da yukarı yönlü hareket gelmez, riskli piyasalarda da sorunlar olur diye düşünüyor. Çünkü her şeyi önden fiyatlıyoruz. Eğer resesyon gelecekse piyasa bunu FED faiz indirecek diye düşünüyor. Bunun tersi yönünde hareket olduğunda da riskli ürünlerde satış hareketleri görüyoruz. Ama dostlar şu da bir gerçek ki işsizlik oranları da enflasyon gibi gecikmeli olan veri tipleridir. Gecikmeli veri dediğimiz neydi? Biraz hafızamızı tazeleyelim. Yani bir vaka var, verilere yansıyacak olan bir durum var ekonomide. Fakat bu durumun verilere yansıması zaman alıyor.
Mesela CPI ile ilgili bunun örneklerini aylar önce konuştuk. Ben hatırlıyorum, geçen yılın sonunda ABD tarafında globalde birçok ekonomist %11-12'lere giden enflasyon bekliyordu. Shelter dediğimiz kira ve ev fiyatlarını incelediğimde, talebi gördüğümde, üzerine bir de gıda endeksindeki düşüşün gelmesi, bunun da üzerine bir de Manheim dediğimiz araba endeksinde düşüşün gelmesi ekonomide ciddi bir yavaşlama olacağını gösteriyordu. Ve ben ABD'de enflasyonun çok ciddi bir şekilde düşeceğini savunuyordum. Bugün geldiğimiz noktada 9.1'lerden 5'li seviyelere gelmiş durumdayız ve bu trendin hala devam edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda ABD'de enflasyondaki düşüş devam edecek. Çünkü Fed piyasadan para çekmeye devam ediyor. Şimdi işsizlik tarafı da aynı. Nasıl ki shelter, kira, ev fiyatları gecikmeli olarak CPI sepetine yansıyorsa ekonomideki yavaşlama da işsizlik oranlarına geç yansıyor. Ama birçok sektörde artık işsizlik tarafında aşağı yönlü, yani işsizlik yönüne doğru trendler başladığını görüyoruz. Geçtiğimiz dönemlerle, resesyon dönemleriyle kıyasladığımızda da çok ciddi benzerlikler söz konusu. Yani işsizlik oranları ABD'de çok yakın bir dönemde yukarı yönlü fırlayacak gibi duruyor. Ben bunu aylardır söylüyorum. Mesela kendi adıma bu yılın ilk çeyreğinde artık bu trendin başlamasını bekliyordum. Verileri inceliyorum. Ya bir hata yaptığım bir şey var mı diye bakıyorum. Bir hata da görmüyorum. İşte toplam sonda geldiğim sonuçta da ABD'nin bu verileri güvenilir bir şekilde, şeffaf bir şekilde paylaşmadığını düşünmeye başladım. Yani ne kadar saklarlarsa saklasınlar bir noktadan sonra bu patlak gelecek ve bu patlak geldiğinde zaten resesyonu çok hızlı bir şekilde kabullenmek zorunda kalacaklar. Fed piyasadan para çekiyor. Enflasyonla para arzı arasında çok yüksek bir korelasyon var. Ve bu para geçtiğimiz videoda anlattığım Waller kuralına göre gayri safi yurt içi hasılanın %10'una kadar inmesi gerekir. Buna baktığımızda da S&P ile arasındaki korelasyon yüksek. Yani piyasadan para çekildiği sürece riskli ürünlerde aşağı yönlü hareketler olabilir. Yani bunun üzerine şimdi bir de resesyonu koyuyoruz, işsizliği koyuyoruz. Bir de üzerine ABD'de bankacılık krizini koyuyoruz. Bankalar likiditeye ulaşamıyor. Hepsini topladığımda zaten resesyon varmış gibi bir ortam söz konusu. Ama ABD devlet olarak bunu kabullenmiyor, şartları değiştiriyor, belki de verileri değiştiriyor. Bu da doğal olarak piyasayı manipüle ediyor.
Dostlar, resesyon güzel bir şey değil. Piyasalar adına da güzel bir şey değil. Ama Fed'in mevcut rotasından dönüp tekrardan para basması için, piyasaların boğa yaşaması için bu resesyona ihtiyacımız var. Yani resesyonun kabul edilmesi gerekiyor ki Fed ekonomiyi tekrar boostlamak için, yukarı çekebilmek için olayın içerisine girsin, yine para basmaya başlasın, yine teşvik dağıtmaya başlasın. Bunların yaşanacağını zaten düşünüyorum. Yılın ikinci yarısında o zaman ne yapalım, nakite mi geçelim, artık bundan sonra büyük düşüşler mi gelecek diye soranlar da oluyor. Ben bundan sonra piyasalarda çok devasa büyük düşüşler beklemiyorum. En azından bugünkü konjüktürde öyle bir beklentim yok. Ama yılın ikinci yarısı için çok büyük yükseliş beklentim de yok. Yani durgun bir dönem, biraz daha düzeltme hareketlerinin baskın olduğu bir dönem bekliyorum. Sonrasında ama Fed'in işin içerisine girmesiyle beraber yine yukarı yönlü giden piyasalar, yine rekorlara koşan riskli ürünler bekliyorum. Şöyle bir soru doğabilir. Madem resesyon bekliyorsun, neden böyle bir büyük bir düzeltme beklemiyorsun diyebilirsiniz. Bunu geçtiğimiz videoda değil, ondan önceki videoda anlattım. Çünkü ABD'de şu an beklenen resesyon tarihin en beklenen resesyonu. Yani bunun kısmen de olsa fiyatlamasını yaşamış durumdayız. Bir noktaya kadar evet düzeltmeler olur, piyasalarda panik olur ama çok devasa düzeltmelerin olmaması gerektiği kanaatindeyim. Durgun dönem, endişeli dönem olacaktır. Yani fırsatların kıt olduğu bir dönem olacaktır. Ama düzeltme hareketleri de aslında uzun vade için bir fırsat olacaktır diye tahmin ediyorum. Kripto para yatırımcısıyım, altın yatırımcısıyım. Ürünleri elimde tutmaya devam ediyorum. Altını bu yıl içerisinde hedge ürünü olarak görüyorum. Çünkü altının düşmesi için bir neden yok. Resesyon endişeleri var. Tekrardan para basmasını beklediğimiz Fed var. Bu ortamda en güvenli liman altındır. Bu yüzden altında da zaten yukarı yönlü hareketlerin devamlılığını bekliyorum. Riskli ürünler için ise yılın ikinci yarısında düzeltmeler gelse dahi bunu sadece fırsat olarak görüyorum. Şimdi bunlar biraz orta uzun vadeli analizler. ABD tarafında olan durum, işsizliğin fırlamamış gibi gösterilmesi ama aslında ramak kalması, belki de fırlamış olması. Şimdi biraz da kısa vadeli duruma bakalım isterim. Teknik durumu inceleyelim. Bitcoin'de son fiyat hareketleriyle beraber bulunduğumuz alanda 27.100-27.500 bandının destek bölgesi olduğunu söyleyebilirim dostlar. Bu bölgeden yukarı yönlü bir tepki gelmesini bekliyorum. RSI tarafında 4 saatlik zaman diliminde yeterli gevşeme oldu. Günlük bazda baktığımızda yukarı yönlü rally yapan Bitcoin yine burada RSI'yi gevşetti, kendisine bir alan açtı. Çok daha kısa vadeli zaman dilimleri yanıltıcı olabiliyor. O yüzden 4 saatlik ve günlük verileri baz almak özellikle Oscillator grubuna ait olan indikatörlerde daha makul seçenektir. Yani bu yüzden bulunduğumuz alandan yukarı yönlü bir tepki gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada pozitif beklentimi koruyorum. 28.200 daha öncesinde önem arz ediyordu. Fakat son hareketlerde likiditenin alınmasıyla beraber revize edilen bir durum söz konusu. Artık 27.100-27.600 bandı, bu 500 dolarlık alan Bitcoin için majör bir destek konumunda ve tepki gelmesini beklediğim bir destek alanı. Dolar endeksi yine tekrardan buradaki önemli destek bölgesine indi ve bu bölgeden artık kırılımın gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolar endeksinde 101 seviyesi altında gelecek olan günlük kapatmalar daha büyük düşüşlere neden olacaktır. Ve burada 97'li seviyelere kadar gelen bir endeks görmemiz mümkün. Bu da zaten riskli piyasaların yukarı yönlü hareketini temsil eder. O yüzden dolar endeksi şu an Bitcoin grafiğiyle beraber takip ettiğim en önemli endekslerden birisi. Bu majör destek alanından gelecek olan bir kırılım piyasalarda pozitif havayı temsil edecektir diye düşünüyorum. S&P tarafına baktığımızda çok büyük bir hareket yok. Kıyı kıyı yukarı yönlü devam eden bir trend söz konusu. Biraz Bitcoin grafiğiyle de benziyor. Bu da tabii Bitcoin'in S&P ile olan korelasyonundan kaynaklı. S&P'de 4250'leri bekliyorum uzun süredir. Hala bu bölgeye kadar hareketin devam etmesi gerektiği düşüncesindeyim. Aynı zamanda bu Bitcoin'e pozitif yansır diye düşünüyorum. Buradaki 4070 seviyesi birkaç kere test edildi. Bu bölge üzerinde tutundu ve bu desteği korumasıyla beraber yukarı yönlü hareketin gelmesi gerektiği kanaatindeyim. Altın tarafına baktığımızda altın da gevşedi. Burada rekor seviyesine neredeyse ulaştıktan sonra bir düzeltme hareketi geldi. Altın için majör destek alanı 1960'lı seviyeler dostlar. Bu bölge korunduğu sürece altında rekor alanlara giden trend bekliyorum. Bitcoin sadece S&P ile değil, zaman zaman altınla da korele olabiliyor. Yani hem S&P'de hem altında yukarı yönlü hareket beklediğim için global piyasalardan kopmayan Bitcoin için de aynısını düşünüyorum. Altcoin'lerde büyük sıkıntılar olduğunun farkındayım ama bu dönemi bekleyerek geçirmek gerekiyor dostlar. Yani Bitcoin hareketini tamamlayacak ki, güzel bir noktaya ulaşacak ki altcoin'lere doğru para akışının geldiğini görebilelim. Şu an bugünkü konjüktürde maalesef böyle bir fırsat söz konusu değil. Evet, direnç alanlarını deneyen dominans var ama Bitcoin biraz saldı mı altlar iyice eriyor. Yani Bitcoin'in sahada olduğu bir dönemdeyiz. Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin tamamlanması gerektiği bir dönemdeyiz. Tamamlandıktan sonra altcoin'lerde de güzel hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Evet, zor yatırım yapmak belki bazılarına kolay geliyordur ama gerçekten çok zor bir iş. Çelik gibi bir irade gerekiyor. Umuyorum ki bu sınavı da iyi bir şekilde verebiliriz. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.